Sadece Milan'ın yeni bölümünden merhabalar. Bugün konuğum Hacı Mehmet'le bugün size Milan Salernitana maçını anlatacağız. Ee, hoş geldin Mehmet. Nasılsın?
Hoş bulduk. Hoş bulduk abi. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Kendi içimde, kendi fizyolojik ve psikolojik durumum olarak iyiyim ama baktığımız zaman Milan bugün çok da iyi bir sonuç almadığı için takımım adına üzgünüm. Ee, öyle yani iyiyim. Sen nasılsın? İyisindir inşallah.
Ben, ben deyim aman iyiysen Milan'ı izleme, şu morallerini bozma diyelim.
Evet.
Maça geçecek olursak e, aslında Milan beklenen on bir ile sahaya çıktı. Bu beklenen on bir Kjaer, Tomori, Calabria, Theo. Olsa da bu sezon ilk defa Bennacer, Reijnders, Schick üçlüsünü gördük. İleri hatta klasik Pulisic, Giroud, Leao hattı vardı. Milan maça iyi de başladı. Ve e, Leao'nun bu etkili oyunundan sonra Milan hatta ilk golde Tomori ile buldu. Ama gol daha çok Salernitana yaradı. Hatta bunu spiker de maçında söylemişti. Milan ondan sonra tamamen aslında oyunda topu sahip olsa dahi böyle yaratıcılıkta eksik bir Milan vardı ve önce ilk yarının sonunda Salernitana beraberlik golünü buldu. İkinci yarıda da Tomori'nin sakatlığında oyunda durmayan e, Salernitana oyuncularda Candreva eski bir Inter'li uzaktan gol attı. iki bir. Milan aslında bence kaybetmeyi hak ettiği bir oyunda doksanda Jovic'in attığı golle beraberliği buldu. Evet, bu sezon çok fazla sakatlardan bahsediyoruz. Milan'ın iki tane stoperi vardı bu, bu maç öncesinde. Kjaer ve Tomori. Kjaer ilk yarıda yüze gelen topla sakatlandı. Simic girdi. İkinci yarıda Tomori yine bir adale attığıyla beraber bu sezonki otuzuncu sakatlığını görerek artık e, sol bek Theo'yu bir kez daha stopere getirdik. Evet Ata, ulan Ata diyorum. Acı Ata bizi anlıyor herhalde şu anda.
Evet. <chuckles>
Ata genelde beni sevmez, pek eleştirir. Evet Acı, sen ne diyorsun?
<chuckles> Abi e, yani oyun olarak şöyle çok istikrarsız bir oyun gördük sahada. E, ben tam hani dedim hani Monza Newcastle maçlarında hani gördüğüm kadarıyla bayağı dedim bir oyunda bir gelişme var dedim. Demez olaydım ikinci yarıda e, bir bir ve iki bir gibi bir sonuçla sonuç aldık sonra zaten. Ya Candreva'nın e, gol atacağı zaten hadi o barizdi de. Ya bu kadar e, ağır bir şekilde bizi şey yapması, ne bileyim e, yüzümüze tokat vurması biraz can sıkıcı oldu.
Yani Candreva da otuz yedi yaşına geldi.
Salernitana aslında yani <chuckles> Salernitana aslında e, nasıl diyeyim E, çok bir varlığı yoktu aslında baktığımız zaman ama ara yani aldığı topları en iyi şekilde değerlendirdi.
Evet.
Zaten kalecileri hak getire e, vatan savundu biraz, öyle söyleyeyim. E, kalecileri zaten bu maç genel olarak aslında Salernitana kalecisine yazar. E, biraz da bizimkiler aslında kaleci çalıştırmayı çok sevdi ve sürekli kalecinin üstüne vurdular. Seken topları da kalecinin üstüne vurdular falan filan derken e, skoru bulmakta epey zorlandık. Zaten sonra da atamayana atarlar yapıp Salernitana bize e, bayağı bir skor anlamında üstünlük kurdu epey bir süre. Son dakika yine bizi e, tabii kurtardılar. Yani Jovic o kadar kaçırdı, kaçırdı, kaçırdı. Son dakika bir tane attı ve bir puana razı gelmek zorunda kaldık diyelim. Yani aslında e, kaybetmeyi hak ettik mi? Kesinlikle hak ettik. En azından e, bu oyunu sürdüre, yani ilk yarıda o ilk yirmi, yirmi beş otuz dakika oynadığımız oyunu sürdüremeyerek ve bulduğumuz pozisyonları kaybederekten, boşa harcayaraktan biz bu oyunu kaybetmeyi sonuna kadar hak ettik. Çünkü e, baktığımız zaman aslında ben e, yani Monza ve Newcastle maçı aslında beni bayağı bir aldatmış, öyle söyleyeyim. Çünkü diyordum ki ya ulan gerçekten bir gelişme var. Hani hissediyorum. Hani Pioli de belki bir gücü arkasına almış belli. E, tamam bu sene gerçekten kötü bir e, şey imaj çizdi gözümüzde aslında ama hani dedim ki yani Newcastle ve Monza maçı ile birlikte hani belli bir gücü arkasına almış.
Evet.
Gerçekten bir gelişme var oyunumuzda dedim ama aslında ilk on birde <laughs> Kjaer ile çıktığı zaman bunu anlamalıydık ki Pioli hala aynı Pioli. Yani değişen bir şeyin olmadığını orada anlamalıydık. Ee, ama gene de işte bir umut. Yani biz e, bir Milanlı olarak iyi iyimser bakabiliyoruz her şeye. Yani Pioli'ye de güvenebiliyoruz bir yerde. Ee, ama artık yok. Bu maçtan sonra hiçbir şekilde ben yani Barcelona gibi de oynasak ben yani iki bin on iki bin on bir Barcelona'sı gibi de oynasak ben mümkün değil Pioli'ye güvenmiyorum. Bu bir de zehirli ok attılar bugün ekseriyetten zaten, onu da söyleyeyim. Hani e, şey dedi. Cardinale mi dedi? Evet, Cardinale bugün e, biz şampiyonluğa oynuyoruz şu an, ligden yarıştan kopmadık falan filan dedi.
Aynen.
E, bu da zaten bir işin zehirli oku oldu ve zehirli okla birlikte de biz bugün günümüzü gördük diyebilirim. E, biz bu bunlardan kurtuluruz umarım diyelim. Yani bu yönetimden de bu teknik direktörden de kurtuluruz ve daha iyi bir Milan, daha iyi bir e, oyun, maç izleriz diye düşünüyorum. Artık kanser olmayız diye düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmi dörde gireceğiz ve hala Milan eskisi gibi olmaya çabalıyor.
Aynen.
Yani bu çok zor bir şeyken bu Milan bunu kolaylıkla başarabiliyor. Artık kendimize gelmeliyiz diye düşünüyorum yani.
Şimdi sana şunu soracağım. Hani Pulisic yetmiş dakika yokları oynadı. Olivier Giroud maç boyunca yokları oynadı. Ve Olivier Giroud doksan dakika kaldığı yerde Pulisic de yetmiş dakika sahada kaldı. Yani değişiklikler sence de geç kalmadı mı? Değişiklikler hakkında ne düşünüyorsun?
Abi değişiklikler geç kaldı.
Yani aynısını Theo'yu da stopere çekti. Mesela orada da yine Theo'nun sol bek performansından geri kalıyoruz.
Abi e, değişikliklerin geç kalmasını zaten geçtim. Ben tam Theo Hernandez konusuna ayak basacaktım. E, zaten elimizde herhangi bir şekilde e, performans fazlasıyla per, iyi performans verecek bir e, yedek sol bekimiz yokken bir de elimizdeki sol beki de stopere çekip el freni haline getiriyoruz. Hani ben demiyorum ki Theo Hernandez tabii ki stoperi kötü oynamaz ama sol bekte kim oynayacak tam olarak? Sen zaten Bartesagi'ye de şans vermiyorsun.
Evet.
Bartesagi'ye de şans vermiyorken bari e, koy oraya Simic'i. Başka bir şeyler dene yani.
Simic oynadı.
Yani
Masingo'yu koyabilirdi belki de.
tabii canım yani e, ya Pioli'nin aslında elinde alternatif yok değil, var. Ama kullanmayı bilene var işte yani maksat. Yani şu an şu opsiyonlar başka bir hocanın elinde olsa bunu sonuna kadar kullanırdı. İviğini diviğini eşeler gene kullanırdı yani. Pioli'nin yapmak istediği şey aslında e, ne tam olarak ben de çözmüş değilim. Bazen yani mesela bu Simic mesela Monza maçından sonra hiç mi oynamayı hak etmedi?
Evet.
Kesinlikle yani hak etmedi diyebilecek biri var mı acaba? Yani böyle bir e, böyle bir şey söyleyebilecek biri var mı? Bunu Inter'lisi de der yani Simic
Yani Salernitana maçta güven bari. Güven ilk on bire koyuyor.
yani ve bunu Pioli hep yapıyor. Yani her oyuncu için mesela bir iki bin yirmi yirmi bir sezonu abi sen iyi hatırlarsın. Bir Sampdoria maçında Jens Peter Hauge bizi kurtardı son dakikalarda yine. Bir sonraki bir sonraki maç oynatmadı.
Ondan sonra bir daha oynatmadı.
Şimdi neden? Yani <laughs> ben bunu mesela bir Pioli'nin elinin altında bir oyuncu olarak söylüyorum bunu. Yani onun onun yerine koyuyorum.
Hı.
Ben bunu bir hakaret olarak algılar ve takımdan sözleşmemi feshederim şahsen.
Ya bunu biliyoruz.
Çünkü bu alenen oyuncuya güvenmemektir yani bu bence.
Yani şunu da söyleyeyim. Yani bu sezon şey de oldu. Hani mesela Chukwueze'yi hala bir ilk on bire oturtamadık. Bu Chukwueze bir buçuk bir ay sonra şey gidecek. Afrika Kupası'na gidecek. Zaten o zaman mecbur pozisyon oynayacaksın. E oynar şimdi Chukwueze'yi. Yani Salernitana o kadar güçlü bir rakip değil. Veya Lazio'dan aldığımız Luka Romero daha iyi şans vermedik bu çocuklara. Yani şans vermediği harcadığı çok oyuncu oluyor. Peki şöyle diyelim. Yani bir de Milan bu maçta otuzuncu sakatlığını Tomori ile yaşadı. Yani Milan'daki bu sakatlıkları falan düşündüğümüzde neden böyle oluyor? Yani Milan neden böyle bir istikrarsız? Neden böyle bir sakatlıklar oluyor? Milan ne zaman düzelecek ve nasıl düzelecek? Bu sorunlar nedir sence?
Zaten yeni stat projesi mevcut. Yani yeni statla birlikte yeni tesisler de oluşacak. Ee, Bu sakatlıkların sebebi tamamıyla biraz antrenmanlardaki durumdur diye düşünüyorum. Pioli'nin de bunda parmağı var. Yani e, antrenmanlar nasıl oluyor, nasıl bitiyor onu bilmiyorum. Zaten tesislerdeki sorun zaten mevcuttur diye düşünüyorum. Çünkü e, bu kadar sakatlık ve sürekli yani Mike, Mike Maignan'ın mesela bize gelmeden önceki sakatlık geçmişi o kadar kabarık değildir. Mesela Noah Okafor'un keza öyle. Rafael Leao'nun keza öyle. Ee, ne bileyim belki e, Zlatan, sadece Zlatan İbrahimovic sakatlanıyor olsa mesela önceki takımdan konuşuyorum. Sadece Zlatan İbrahimovic sakatlanıyorsa derdik yani Zlatan İbrahimovic'in yaşı geçiyor. E, şimdi yirmi üç yaşında yirmi yaşında çocuklar da sakatlanıyor. Geliyorlar. Ya bizden önce hiçbir şekilde sakatlanmamış adam.
Ya Okafor'u görüyoruz.
Hı. Bizden önceki hiçbir şey
Oka, Okafor'u görüyoruz Okafor'u.
yani Okafor
Okafor geldiğinden beri, Okafor geldiğinden beri üç kere sakatlık yaşadı. Son maçta girdi, gol attı.
ya işte bizden bizden önce mesela ne kadar sakatlandı Okafor onu bir bilmek lazım mesela.
On dakika sonra yine sakatlandı.
Hiç sakatla yani hiç sakatlanmadı değil tabii ki ama bu kadar da sakatlanmamıştır mesela.
Hı hı.
Yani e, tesislerde ciddi bir sorun mevcut tabii ki. Orası da ayrı mevzu ama bu antrenmanların ve e, biraz gevşekliğinden de kaynaklanıyor olabilir. E, ve Pioli'nin antrenman sistemi de biraz çökmüş olabilir o kısımda. E, bu kadar rotasyon yapıp da hala rotasyonda bile sakatlık vermemiz zaten ayrı bir sıkıntı. Öf, zaten yani Evet abi.
Yani abi şey diyeceğim. Şimdi Atalanta maçını kaybediyoruz.
Evet.
Monza'yı rahat geçiyoruz ve bugün hani bir puanı zor kurtarıyoruz. Milan niye bu kadar istikrarsız? Yani niye skor almakta bir istikrar yok? Ve bu durum nasıl çözülecek sence?
Hoca. Hoca gidecek abi. Başka bir çözüm yolu sence Pioli içerisinde yani Pioli'nin sen ben bunu Mert Hoca'ya da çok söylüyorum mesela yayınlarda biz onunla çok konuşuyoruz bu konuyu. Ve her yayında ben bunu sürekli dillendiriyorum. Adamın bir B planı yok. Hani biz mesela iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda nasıl şampiyon olduk? Tabii ki o şampiyonluğumuzda herkes bir şeyler yaptı. Messias bile bir şeyler yaptı. Krunic bile bir şeyler yaptı. Ama şampiyonluğun genel şöyle bir ele aldığımızda şampiyonluğun e, kahramanları kim? İki tane isim var. Olivier Giroud, pardon üç tane isim. Olivier Giroud, e, Theo Hernandez, bir de Rafael Leao var. Üç isim. Ha bir de e, dört isim oldu <laughs> pardon. Düşündükçe artıyor. Mike Maignan eklendi diyelim. Hadi yani
Bence sen ona beşinci ekle Tonali'de çünkü ligin son beş haftasında.
Tonali, ha, bir de o var. Beş diyelim hadi. Ama oyun genel olarak nerede döndü? Rafael Leao, işte Theo Hernandez, Olivier Giroud arasında, üçlüsü arasında döndü. Herkes tabii ki görevini yaptı ama e, hoca genel olarak oyun yükünü Rafael Leao'ya, Theo Hernandez'e, Olivier Giroud'ya verdi. E şimdi e, istikrarsızlık aslında istikrarsızlık değil mesele. Mesele hocanın bir B planı olmaması. Yani nereye kadar Rafael Leao?
Tamam. Aynı oyuncular şimdi de var ama. E, Giroud, Leao, Theo aynı oyuncular yine devam ediyor Milan'da.
Ya bu adamların zaten kalitesi e, şey yapılmaz, tartışılmaz. Hani Olivier Giroud mesela üç sene üç sezonluk bir Milan kariyeri var şu an adamın.
Ne?
üç sezonluk Milan kariyerinin en istatistiksel olarak en iyi dönemini yaşıyor bu sezon aslında. Ama baktığımız zaman şöyle de bir şey var. Şimdi e, bizim bir on numara, yani yiğidi öldür hakkını yeme, Hakan Çalhanoğlu'nun ön alanda yarattığı o tehlikeyi yaratacak bir on numaramız yok. Ya da ben mesela şu an aslında Brahim Diaz'ı arıyorum. Hani sen çok sevmezsin gerçi ama ben arıyorum şahsen.
Evet, ben <unintelligible>
Çünkü <chuckles> yani çünkü gerçekten o bile yapabiliyordu bu işi ama şu an o bile yok.
İçeriği karıştırıyordu.
Ee, orta sahadaki istikrarsızlık. Bennacer zaten bu sezon sakattı. Ekseriyetten bir de o başladı. Yani merkezdeki sakatlıklar, liberodaki sakatlıklar. O da var, e, nükset, nüksedince Milan ne oldu? İyice e, bitti yani. Hani ekseri zaten hocanın da e, maçlarda görüyoruz yani. Şampiyonlar Ligi'nde ilk iki maçta oynattığı oyunu da görüyoruz. Diğer maçlardaki şeyini de görüyoruz.
Yani şunu mu diyorsun?
Inter maçında özellikle görüyoruz bunu.
An-, anladığım şu, hani bu sezon dört üç üçe geçtiği için on numarasız bir düzen oynuyor. Yani Milan'daki sorun bu mu sence?
Hayır, e, kesinlikle o değil. dört üç üçü oynatacak bir dört üç üçe geçebilirsin. dört üç üçlük oyuncuların da var elinde. Ama e, dört üç üçlük yani dört üç üçü oynatacak bir hocan var mı mesela? Bir de onu da düşünmek lazım. Hani Pioli çok sistem değiştirdi geldi geleli. Üçlü bir ara üçlü de çok sık oynuyorduk. Hatta üçlü çok iyi gitti falan filan.
Evet. Hatta bugün dört dört iki de geçti sonra. Bugün dört dört iki.
Yani dört dört iki, dört dört ikiyi de oynadık, üç dört üçü de oynadık, üç beş ikiyi de oynadık, dört üç üçü de oynadık. Şimdi e, zaten ana sistemimiz dört iki üç bir. Yani altı yedi tane sistemi falan biz oynadık. Ama e, bir süre sonra ben şöyle de bir şey var. Belki siz bunu fark etmemişsinizdir. Çok az kişi fark etmiştir bunu ya da. Atıyorum Milan üç üç beş iki mi oynuyor? iki hafta, iki maç, üç maç, dört maç falan böyle güzel gidiyor üç beş iki ile. Sonra e, önüm bir sonraki iki üç maçta bakıyorlar rakipler artık üç beş iki sistemini de çözüyor. Yani Pioli'nin aslında taktiklerinin e, çözülebilirlik durumu var.
Evet. Çabuk geçiyor.
Çok çabuk çözülüyor. Rakipler çok çabuk analiz edebiliyor. E, Pioli de ne yapıyor? Çaresiz kalıyor. E, doğal olarak bunu sistem formasyon değişikliğiyle yapıyor. Şimdi e, formasyon değişikliği sistem değişikliği ya da oyun değişikliği anlamına gelmiyor. E, biz bunu e, şeyde gördük yani hani Ancelotti diye bir hocamız vardı bizim yani.
Evet.
Baklava dört iki üç, dört üç iki bir oynatan bir adamdı yani kendisi. Ama e, formasyon değişikliği dediğin şey tamamıyla oyun değişikliği değildir ki. Kaka'nın biz tamam yani Kaka mesela zamanında ne yapardı bizde? on numara oynardı ama Kaka sadece on numara mı oynardı? Kaka forvet arkası da oynardı. Yeri gelirdi forvete de uçardı.
<unintelligible>
Ama sistem üzerinde Kaka on numaraydı ya da forvet arkası olurdu.
Serbest.
Mesela olay buydu. Aynen.
Genel olarak buydu. dört dört, eee, üç işte bir iki oynardık ya da mesela. İkili forvetten biri yardımcı forvet rolünü görürdü aslında.
Hı hı.
İki tane forvet yoktu orada.
Aynen öyle.
Biri yardımcı forvet olurdu. Yani, eee, <clears throat> formasyon değiştirerek hiçbir şey değişmez. Formasyon kağıt üstünde bir şeydir. Sen o formasyonda oyun içerisinde böyle satranç oynar gibi oyuncuların rolünü aslında iki de yapabilirsin, üç de yapabilirsin. Christian Pulisic sadece sağ kanat oynamaz mesela. Yani o zekada hocalar, e, varsa diye, diye söylüyorum bunu mesela. Christian Pulisic mesela sadece sağ kanat oynatmak zorunda değilsin. Christian Pulisic'i yer yer merkeze de çekip, yani on numarada oynayabiliyor ya. Yer yer merkeze de çekip ön alanda, e, bir tehlike de yaratabilirsin.
Aynen.
Ya da, e, Theo Hernandez'i ara ara, e, karşı bek, yani ters kanata da atabilirsin. Yani oyun içinde bunları yapılabilecek şeyler. Çünkü, e, bunu yapan ben bizzat Galatasaraylıyım. Bunu yapan bizzat Okan Hoca var mesela. Bunu yapabiliyorsa, Okan Buruk bile bunu yapabiliyorsa Türkiye Ligi'nde sen niye yapamıyorsun? Sen çağın gerisinde bir hoca mısın diyeceğim ve bence de öyle. Çağın gerisinde bir hoca oldu Pioli artık şu durumda.
Yani sen burada tüm suçlu Pioli diyorsun.
E, şimdi bence tamamıyla Pioli. Değişmediği sürece de hiçbir şey değişmez yani. Formasyon değişikliğiyle oyun, sistem hiçbir şey değişmez. Senin çünkü yani diyecek çok şey var da işte getiremedim yani gerisini.
Hı hı. Tamam. Tamam, bu kadar konuşmaya çok da şey yapmaya gerek yok Pioli ya. Yani her hafta konuşuyoruz zaten.
Evet, evet. Yani.
O zaman bir, bir sonraki haftaya geçelim.
Evet.
Artık ligdeki iki bin yirmi üç yılının son maçı Sassuolo'yu oynayacağız. Yani Milan evinde Sassuolo'ya karşı nasıl bir oyun oynar? Ne bekliyorsun? Sassuolo bu sene hem Inter hem Juventus'u yenen tek takım. O yüzden biraz da tehlikeli. Bir de Berardi var. Milan takımını hiç sevmez.
Bizi de tehlike bekliyor diyelim. Yani Sassuolo maçını da, e, bilmiyorum. Yeniliriz bence de. E, çok bir düz yani yeniliriz. Öyle aşırı bir mucize beklemeye gerek yok. Ha bazen de şaşırıyorum. Yani bazen bakıyorsun Pioli gerçekten büyük maçlara iyi hazırlanıyor. Bakıyorsun öyle de olabiliyor ama Sassuolo bir İtalyan takımı ve bizi de iyi tanıyor doğal olaraktan. Bir de Berardi'leri var dediğin gibi abi. Başımıza da bela bir insan. O yüzden ben yenileceğimizi düşünüyorum. Gayet rahatlıkla yener Sassuolo bizi. iki sıfır, üç sıfır gibi bir
Peki şunu diyeceğim sana. Yani Tomori bu son maçta sakatlandı. Tomori işte Kjaer'in durumunu bilmiyorum ama Kjaer yetişirse nasıl bir stoper ikilisi bekliyorsun? Kjaer yetişmese nasıl bir stoper ikilisi bekliyorsun? Theo yine sol stoper görür müyüz?
görürüz. <chuckles> Görürüz çünkü, e, hoca da Simic oynatacak bir kafa yapısı yok yani. Gençlere güvenmiyor hoca.
Yani K Evet.
Açık açık gençlere güvenmediğinin mesajını veriyor bence yani.
Evet.
Keşke oynatsa ama yok yani. Ben Simic şey isterim. Simic Kea isterim. Ama yok.
Evet.
Hoca onu yapmaz. E, Bartesaghi mesela stoper de oynuyor. Ne yaparsın? Simic Bartesaghi yaparsın. Solda yani Theo ile sol koridoru Bartesaghi ile Theo'ya şey yaparsın, emanet edersin.
Evet.
Oradan bir şeyler yürütürsün. Ama, e, dediğim gibi hoca da <chuckles> bunları yapabilecek bir kapasite mevcut değil maalesef.
Tamam. O zaman sana son bir soru sorayım. Sassuolo maçında istediğin on biri say ve seni bırakayım.
Olivier Giroud forvette.
Forvet.
Kalede de Maignan. İlk ikisini sayayım.
Tamam.
Sol kanat Leao, sağ kanat Pulisic.
Evet.
Ee, orta saha Bennacer, Loftus-Cheek olur. İleride de Reijnders olur. Ya da Loftus-Cheek ileride olur. Bennacer'le Loftus şey olur. E, Reijnders olur.
Yani.
Kjaer, Theo Hernandez, sol bekte de Florenzi. Heh. Evet. Sağ bek zaten Calabria.
Yani sen istediğin, istediğin bu mu yoksa böyle bir on bir mi çıkar diyorsun?
Benim istediğim on biri mi soruyorsun sen?
Evet.
Ha, benim istediğimse şu.
Yani sence nasıl bir on birle çıkmalı Milan? Ben sana bunu soruyorum.
Ha, benim istediğimse şu. Ben Pioli'nin çıkartacağını söyledim sana direkt. Ee, zaten forvet Giroud.
Bu.
Leao, Pulisic olur. Ee, Loftus-Cheek, Reijnders, Bennacer, Simic, Bartesaghi, Theo Hernandez, Calabria, Maignan.
Tamam.
Budur yani. Benim istediğim budur.
Ne diyorsun şimdi, bu maçı alır mıyız, kaybeder miyiz?
Kaybederiz. <laughs> Kesin kaybederiz. Yani benim istediğim bir on birle çıkarsa hoca niye olmasın, kazanırız ama kaybederiz.
Ama
Hoca benim istediğim bir on birle mümkün değil, çıkmaz. Yani o Bartesaghi ile Simic harcanıyor bence yani.
dilerim ki dediklerin doğru çıkmaz. Ve Milan iki bin yirmi üç
İnşallah, inşallah. Hepimizin şeyi o zaten. Ümit ediyoruz ki çıkmasın yani.
zor bir yıldı iki bin yirmi üç. Hani ülkemizin başına değişik olaylar geldi. Milan'ın başına değişik olaylar geldi. iki bin yirmi dördün Milan adına, ülkemiz adına, herkes için uğurlu gelmesini istiyoruz.
Evet.
iki bin yirmi üçün son yayını muhtemelen bir sonraki yayın olacak ama e, Acı sen de son yayınımız oldu. Teşekkür ederiz bugün de geldiğin için.
Rica ederim abi, ne demek, estağfurullah.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.